Bu derste ben size Akkusativ öğretmek istiyorum. Akkusatifi öğretmek istiyorum. Yalnız Akkusatifi öğretirken öğretmeye başlamak istiyorum. Yani siz Akkusatifi öğrenmeye başlayacaksınız. Çünkü ileriki derslerde daha fazla örnek göstereceğim. Ondan sonra diğer durumlara karşılaştıracağım ve siz o zaman daha iyi öğreneceksiniz çünkü. Şimdi bana neden abone olmanız gerektiğini ve neden beni takip etmeniz gerektiğini anlattım. Bu durumda sizin şimdi takip et tuşuna basmış olmanız gerekir. Akkusatifi ben şimdiye kadar her zaman tablolarla falan öğrettim. Ondan sonra dedim der, die, das dedim. Var ya bestimmte Artikel. Ondan sonra dedim ki ein, eine falan, diese, dieser, diesem, diesen. Durumları falan hep size böyle tablolarla falan öğretmeye çalıştım. Bu dersleri size ben açıklamalar bölümünde sırasıyla verebilirim. Yalnız şimdiki derste, yani bugün dinleyeceksiniz ya, işte bu derste ben size tablo falan vermiyorum. Ondan sonra özellikle akusatifin Türkçesini ben size Türkçeden Almanca öğrenin diye yeni kanal var. Bir tane orada dersi yaptım, hazırladım ve sizin o kelimeleri önce öğrenmeniz gerektiğini anlattım. Eğer ki bu derse yeni katılıyorsanız bilmediğiniz kelimeleri anlattığım dersler var. Onları açıklamalar bölümünde size sırasıyla vereceğim. Diyeceğim ki bestimmter Artikel diyeceğim. Unbestimmter Artikel diyeceğim. Diyeceğim ki no Akkusativ, nominativ bu kelimeleri kullanacağım. Bunların ne olduğunu şimdi izleyeceğiniz derste tekrar anlatmayacağım. Cümleyi olumsuz yapmayı bilmiş olacaksınız bu dersi izlemeden önce ve de aynı zamanda şimdi, ama bu çok önemli, soru sormayı öğrenmiş olmuş olmanız gerekir. Yani soru sormayı ve soru kelimelerle cümle kurmayı öğrenmiş olmanız gerekir bu dersi izlemeden önce. Çok çok tavsiye ediyorum. Önce o dersleri izleyin. Bakın açıklamalar bölümüne vereceğim. O dersleri izleyin, öğrenin. Ondan sonra bu derse devam edin. Bu derste çok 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 bilgileriniz olmanız gerekir ki bu dersi anlayabilmeniz için. Yoksa kafanızda bir sürü soru işareti oluşmasın diye diyorum ben bunu. Bu dersi izlerken aklınıza bir soru işareti geldi. Ha bu ne diyorsunuz? Açıklamalar bölümüne bakıyorsunuz, arıyorsunuz. Ondan sonra buluyorsunuz anlamadığınız kelimeyi. Baktınız orada onunla alakalı ben ders yapmışım.
Önce o dersi izliyorsunuz, ondan sonra buraya tekrar geliyorsunuz. Anlaştık? Tamam. Okey. O zaman şimdi devam edebiliriz. Almanca'da 4 tane durum var ve aynı zamanda bir cümle içinde görülünebilinen değişik kelimeler de var. Mesela zaman bildiren kelimeler var veya yer bildiren, mekan bildiren kelimeler var. Bu cümleyi görüyorsunuz. Siz bu cümleyi önceki derslerde sürekli olarak beni takip ettiğiniz için biliyorsunuz zaten, tanıdığınız bir cümle. Bu cümlede biz daha çok bu zaman bildiren kelimelere odaklanıyoruz. Diğer kelimeleri bin, gekommen, bu fiil çekimi ve perfekt zamanında çekilmiş. Geldim. Bunun da dersleri var. Ondan sonra spät, bu da geç demek. Später var, daha geç ve zu spät de olabiliyor bazen. Duyabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Zu spät de olması gerekenden daha geç. Olması gerekenden geç oluyor o zaman. Bu zu kelimesi olursa eğer. Fakat bizde olması gereken diye bir şey olmadığı için bizim cümlede şurada gördüğünüz gibi, o yüzden zu'yu siliyoruz ve daha geç gelmediğimiz için de er'yi de siliyoruz. Sadece spät kalıyor. Şimdi bizim için en önemli zaman belirten kelimeye geldik. Jeden Tag, her gün. Yani biz bu zaman belirten kelimeyi bulabilmemiz için hangi soru kelimesi gerekir? Siz her Allah'ın günü işe geç gidiyorsunuz. Ondan sonra şef böyle sizin patron çağırıyor yanına, gözlerinizin içine bakıyor, diyor ki sen ne zaman geç geldin? Siz patronunuza böyle bir cevap veremediğiniz için karşı soru soruyorsunuz ve diyorsunuz ki aa, ne zaman geç geldim? Böyle bir soru soruyorsunuz. Bu durumda bu soruyu Almanca nasıl sorabilirsiniz? Wann. Wann soru kelimesini kullanaraktan bu soruyu sorarsınız. Wann bin ich spät gekommen? Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Geç geldiğinizi falan bilmiyorsunuz. Aa, ben ne zaman geç geldim diyorsunuz. Ve bu durumda size patronunuz hangi cevabı verecek? Jeden Tag, her gün. Ve bu jeden Tag cümle içindeki olan temporale Ergänzung, zaman bildiren ek. Bunu anladık. Bunu niye anlattım ben size? Çünkü akusatifi bulabilmek için hangi soru kelimeleri gerekir? Bunu öğretiyorum.
Başka bir cümleye baktığımızda Ich habe heute ein Geburtstagsgeschenk bekommen. Heute'yi bulabilmek için wann diye soruyoruz ve bu temporale Ergänzung. Ein Geburtstagsgeschenk ise unbestimmter Akkusativ ve bunu bulabilmek için hangi soru kelimesi gerekir? Ein dediğimiz için unbestimmter Akkusativ. Bunu bestimmter Akkusativ'den ayırt etmemiz gerekiyor. Yani das Geburtstagsgeschenk olsaydı o zaman bestimmter Akkusativ olurdu. Bunu neden bilmeniz gerektiğini burada bırakalım ve başka bir derste anlatırım. Ne zaman doğum günü hediyesi aldım diye soruyorum kendi kendime. Soruyorum. Bunu nasıl sorarım kendime ben? Temporale Ergänzung'u bulabilmek için önce wann habe ich ein Geburtstagsgeschenk bekommen? Heute, bugün almışım. Fakat was habe ich heute bekommen? Ein Geburtstagsgeschenk. Was soru kelimesi ile sorduğumuzda akusatif cevabını alıyoruz. Bu durumda unbestimmter Akkusativ çünkü önünde unbestimmter Artikel olduğu için. Anlaştığımız gibi demin anlaştık, hatırlıyorsunuz. Eğer ki bilmiyorsanız unbestimmter Artikel ne olduğunu açıklamalar bölümüne bakıyorsunuz. Dersi seçiyorsunuz. Ondan sonra o dersi öğrenip öyle buradan devam ediyorsunuz. Anlaşmıştık. Bu durumda biz şimdi ne öğrendik? Akusatifi bulabilmek için was soru kelimesi kullanılır. Ich habe meine Brillen lange gesucht. Gözlüklerimi çok aradım. Bu durumda meine Brillen akusatif olduğunu biz biliyoruz tabii ki ama akusatif olduğunu nasıl bulabiliriz? Was soru kelimesi ile sorduğumuzda neyi çok aradım? Meine Brillen, gözlüklerime bu durumda akusatif. Çünkü was diye sordum, neyi diye sordum. Bunun nominatif olmuş olması ihtimali çok düşük. Çünkü nominatif burada ich. Neden? Çünkü soruyoruz. Wer hat gesucht? Kim aradı? Nominatif ben aradım. Neyi aradım ben? Tabii ki gözlüklerimi aradım. O yüzden neyi diye sorduğumuzda akusatif. Dördüncü durum.
Ich habe mein Gold gesucht. Altınlarımı aradım. Gold burada singularda olsa pluralda olsa aynı böyle bu kelime gördüğünüz kalıyor. Altının cümlede hangi durumda olduğunu öğrenmemiz için was soru kelimesi ile soruyoruz. Was habe ich gesucht? Yani neyi aradım? Mein Gold, benim altınlarımı aradım. Yani bu durumda mein Gold neymiş? Akusatifmiş. Ki eğer altınlar benim olmamış olsaydı meine söylemezdim. Gold ama halen akusatif kalmış olurdu. Değişen bir şey olmazdı. Neyi aradım? Altınları aradım. Er hatte kein Geld dabei. Kein değil de parası diyoruz ya burada, hani parası? Er hatte sein Geld bu durumda nicht dabei olurdu. Ben nicht ve kein dersini anlattım. Tüm açıklamalar bölümünde bulursunuz. Neden buraya nicht gelirdi bu sein olsaydı? Er hatte sein Geld nicht dabei olurdu veyahut yanında parası yoktu. Yani er hatte kein Geld dabei. Evet, kein Geld. Neyi yoktu yanında, neyi? Bunu öğrenebilmemiz için hangi soru kelimesi gerekir? Was hatte er nicht dabei? Neyi yoktu diye soruyoruz. Bu durumda tabii ki money money'si yoktu. Neymiş? Akusatif. Dördüncü durum. Was diye sorduk ya. Niye nominatif diye düşünmeyin. Çünkü nominatif burada er. Kimin parası yoktu? Onun. Kimin parası yoktu? Wer hatte kein Geld dabei diye sorardık. O zaman eğer deseydik nominatif er olacaktı. Yani buradaki nominatif er ne diyelim mi? Ne ve bu da bu durumda akusatif. Er hatte kein Entkommen. Entkommen'i biliyorsunuz ya, bir fiil biliyorsunuz. Burada ama bir de baktınız ki E harfi büyük. Neden? Çünkü entkommen'i nesne olarak kullanıyoruz. O yüzden önünde de kein var. Yani Negationsartikel, yani cümleyi olumsuz yapan bir tane kelime. Er hatte kein Entkommen. Onun kurtuluşu yoktu. Kein Entkommen. Entkommen hangi durum diye sorduğumuzda Was hatte er nicht? Onun nesi yoktu? Nesi? Onun kurtuluşu yoktu. Akusatif o yüzden. Entkommen, Akusativ. Soruyoruz bu durumda soru kelimeleri akusatifi bulmak için was veya wen. Nominatif birinci durum bildirmek istiyorum. Burada wer oder was diye soruyoruz. Fakat bunun dersini de ileriki derslerde yapacağım. Takip etmeye devam edin. Ich habe den Wasserhahn aufgedreht. Was habe ich aufgedreht? Neyi açtım? Was? Neyi, neyi? Den Wasserhahn. Bakın burada hemen görüyoruz. Den Akusativ olduğunu artikel belirtiyor. Bu bestimmter Artikel. Bu durumda ben size çok defa derslerimde, akusatif derslerinde tabloyu vermiştim, tabloyu. O tabloyu gidip derste ben açıklamalar bölümüne yazarım tablo var diye. İşte oradan gidip o dersi izleyip gelin hemen buraya tekrar. Tamam? Was habe ich aufgedreht? Den Wasserhahn. Yani Akkusativ vierter Fall. Aslında Wasserhahn, ya beni takip ediyorsunuz ya sürekli. Wasserhahn'ın nominatifteki artikeli der. Der Wasserhahn ya. Akusatif olduğu için den Wasserhahn diyoruz. Ich habe dich vergessen. Ich habe dich vergessen. Aslında buraya ich habe dich nicht vergessen demek gerekir. Daha çok. Nicht'i farz edelim ki unutuverdim. Aslında hayatta unutulacak insan yok. Her insan iz bırakıyor. Çünkü her insan olumsuz veya olumlu iz bırakıyor. Unutulmuyor. Fakat bizim unutmamamız gereken şey wen. Wen habe ich nicht vergessen? Hani ben size ne demiştim? Wen oder was soru kelimeleri ile sorarsak akusatifi buluruz demiştim değil mi? Bu durumda wen bir kişiyi soruyoruz. Wen sorduğumuzda was soru kelimesini kullanıyoruz bir nesne için. Akusatif. Biliyorsunuz değil mi? Dich akusatif olduğunu biliyor muydunuz? Bilirsiniz, bilir. Bilmiyorsanız öğrendiniz.
Asıl unuttuğum şey, ich habe vergessen, den Wasserhahn zuzudrehen. Yine görüyorsunuz ki den Wasserhahn. Also bu akusatif olduğunu zaten bu artikelinden anlıyoruz. Yine de soralım. Was habe ich vergessen zuzudrehen? Neyi unuttum? Neyi? Den Wasserhahn. Akkusativ. Ich habe auf dich gewartet. Seni bekledim. Auf wen habe ich gewartet? Kimi bekledim? Bakın yine burada görüyoruz. Wen. Also neymiş? Burada görüyoruz. Dich akusatif dedik ya. Burada ne çıkıyor karşımıza? Dich. Akusatif. Aradım aradım. Ich habe dich gesucht. Kimi aradım? Seni. Soruyoruz. Wen habe ich gesucht? Kimi aradım? Kimi? Dich. İşte görüyoruz ki was ve wen soru kelimelerini kullanırsak eğer ki hemen anlıyoruz akusatif olduğunu. Yalnız was soru kelimesinde dikkat etmemiz gerekir. Nominatifle karıştırmayalım. O nominatif dersini ileriki zamanlarda yapacağım. Ne demiştik? Wen ve was soru kelimelerini kullandığımızda akusatifi cümle içinde bulabiliriz. Tabi was soru kelimesine dikkat etmek şartıyla. Ali hatte kein Visum. Kein Visum'u soruyoruz. Was hatte Ali nicht? Nesi yoktu, nesi? Vizumu yoktu. Akusatif. Burada size bir şey daha söyleyeyim mi? Kein dedik ya demin, hani kein Visum dedik ya. Akusatif olduğunu burada hem bu kein belirtiyor. Yani bu kein önemli. Akusatifte ve nominatifte bunlar çok sefer tabloya baktığınızda görürsünüz. Farklı çekimleri var. Genitif, datif bunlar çok önemli şeyler. Bu durumda artikelin çekimi her defasında kelimenin cümle içinde hangi durumda olduğuna bağlı olarak çekilir. Das Haus hat keine Fenster. Evin pencereleri yok. Bu evde nasıl yaşanır, nasıl? Bu önemli değil de Fenster'e bir bakalım.
Fenster burada hem plural altın gibi aynı, hem plural hem singular olarak kullanılıyor. Hat keine Fenster. Biz burada bunu plural olarak kullandık. Bunu burada plural olduğunu kullandığımızı nereden anlıyoruz? Hı? Şuradan E harfinden anlıyoruz. Neden? Çünkü das Fenster bir pencere, bir cam. Yani o zaman kein olması gerekirdi. Das olduğu için. Fakat die Fenster dersek plural. Die olunca pluralın çekimi keine oluyor. Bunun dersini, böyle dersleri yaptım. Açıklamalar bölümünde bulursunuz. Das Haus hat keine Fenster. Pencereleri yok. Türkçe'de pencereleri diyebiliyoruz. Bir sürü pencereden bahsediyoruz. Pencereler hangi durumda olduğunu öğrenmek istiyoruz. Was hat das Haus nicht? Neyi yok neyi? Bu evin neyi yok neyi yok? Keine Fenster. Pencereleri yok. Bu durumda Fenster, bu durumda akusatif. Keine Fenster, akusatif. Sorduk sorumuzu. Aldık cevabımızı.